Geliyor iki araba daha
Daha sağlamı da elime gelmedi ki. Bir beşik aldım 3 milyar. 2,5 milyar.
Al al sen.
Divan sabır. Ne kadar?
Yere koy yere.
Destina'nın babası. He.
Halkımızla dayanışma içinde olmak adına bir çaba içerisindeyiz. Yenişehir Belediyesi hayırsever bir iş adamının bizlere 200 ton kadar soğanı bağışlaması sonucu bunu halkımızla buluşturmak için bütün dairelerimizde çalışan arkadaşlarımızdan bir ekip oluşturduk ve onlar soğanı burada elleşleyerek kalite ya da yani vatandaşımıza ne diyelim kalitesi düşük ürün göndermemek adına burada bir elleşlemeden geçirip mahallelerde bunu dağıtıyoruz. Önümüzdeki 1-2 günde yine patates de eklenecek buna. Niğde'den patates siparişimizi verdik. O da gelecek. Dolayısıyla bir konuta bir çuval soğan, bir çuval patates gibi bir sunum yapmış olacağız. Bu zor günlerde bir destek olmasını diliyorum. Biliyorsunuz pandemi döneminin başlamasından bu yana 20-25 bin civarında gıda paketini, kahvaltılık paketi halkımıza ulaştırdık. Yenişehir Belediyesi olarak bu dayanışmayı devam ettirmek istiyoruz. Yani Yenişehir'de yaşayan hiçbir vatandaşımızın aç açıkta olmasını gönlümüz razı gelmez böyle bir şeye. Dolayısıyla biz bu konularda çabamızı sürdüreceğiz. Hayırsever vatandaşlarımızın desteğini alacağız. Var olandan olmayana aktarmada da aracılık edeceğiz.